Selamünaleyküm chat. Testo Taylan'ın Ümidi ev ziyareti videosunu izleyelim beraber. Hep beraber. Hadi bakalım.
Çalışmıyor gibi ama.
İyiyim, sen nasılsın? Gel buyur.
Küçük bir hediyem var sana.
Niye zahmet ettin ya?
Vallahi çam sakızı çoban armağanı.
Sağ olasın.
Oy.
Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum. Nasıl gidiyor?
Nasıl? Çok iyiyim, sen
Bir şey diyeyim mi? Şu koltuk var ya. Oturdukları koltuk. Aynısı bizim evde de var amına koyayım. Aynılar hem de.
nasılsın?
İyi ben de. Çok teşekkür ederim.
Yolculuk nasıldı?
Güzel vallahi, iki saatte falan geldik. Mola vere vere.
Yine iyi basmışsın o zaman.
Ya yüz elli yüz altmış ya. Yol düzgün ya bayağı.
Şey, otobandan mı geldin?
Hı hı.
Paralı. Paralı otobandan mı geldin?
Para yok, paralı yok, ücretsizden geldim. Oradan daha kısa diyordu.
O zaman belki bir arkandan öttürürler seni, bir ceza.
Ciddi misin?
<laughs> Aynen. Çünkü orada sabit var.
Biraz bastım. O zaman yemişimdir.
Bir göl başından em, şeye kadar çekiyor, Koçhisar'a kadar. Bir de Koçhisar'dan Aksaray'a Aksaray'a kadar ayrı bir daha çekiyor.
Kesin yemişimdir.
Yani bir duble.
Bir, aynen.
<laughs> İki ceza birden.
Yayında şu anda izlenen kişi yok. Tamam.
Olabilir. Senin için feda olsun.
Her gün sadece yarım saatini ayırarak İngilizceni geliştirebilirsin desem. Hadi artık çekinerek İngilizce
Hacım içime gir.
Tek mi yaşıyorsun burada?
Burası benim ofis.
Hı hı.
Ee, yani ofis olarak kullanıyorum daireyi. İş yeri.
Evet.
Tek. Bak görüyorsun, sessiz, sakin.
Bu çok çok sessiz burası. Senin bu şehirde yaşadığını bilen var mı?
E, herkes biliyor.
Neden Aksaray?
E, memleketim.
Ha, köylün.
Ya işte yani bil- e, belki biliyorsunlar, Almanya'da yaşıyordum.
Evet biliyorum.
İşte yedi yaşında falan gittik. Ee, oradan sonra işte ilkokul, lise, üniversiteyi orada bitirdim.
Hı hı.
Almanya'da. Sonra üniversitenin ikinci senesi gibi zaten YouTube'a başladım. Oradan üniversiteyi bitirmeye doğru YouTube'da tutunca.
Kaç sene oldu?
Benim mi?
YouTube.
Bu sene on şey ayın on ikisinde on bir yıl olacak.
Maşallah.
on bir yıl.
Eskilerdensin ya. Senin zaten hani simanı, o repliklerini, kesitlerini bilmeyen yok ya meşhur.
Aynen. Ben kuruculardanım.
Evet.
<laughs> Hele ki özellikle oyun gaming bölümünün kurucularındanım.
İddialısın zaten bir de. İyi de oynuyorsun.
Eskidendi ya.
Şu an?
Şu an ya PES'te, e-futbolda <laughs> PES'te, e-futbolda yine iddialıyım da.
Niye mesela FIFA yok hiç? Hep ben seni hep PES oynarken hatırlıyorum mesela.
Yo, ben normalde FIFA'cıydım. Yani başlama yolum FIFA, çocukluğum da FIFA. Yani mesela o zamanlar e-spor yaygın olsaydı belki e-spora kadar gidebilecek bir seviyedeydi FIFA. Özellikle on beş, on altı. Ee, Sonra işte ilerledikçe geriledi. Çünkü şimdi ben başka oyunlar da çekiyordum. Sadece futbol kanalı olmasın diye.
Evet.
O yüzden eskisi gibi yani böyle işe dönünce FIFA'ya karşı olan şey biraz azaldı. Vakit ayırabilmem.
Yaş kaç oldu?
Benim şu an otuz üç.
Ya genç bir yaş hala. Ama tabii ailen, ailem var, çoluk çocuğum var diye biliyorum.
Aynen var aynen.
Tabii o
Bir erkek bir kız.
Allah bağışlasın.
Sağ olasın.
Tabii mentalini de değiştirmiştir çocuk sahibi olunca belki e, daha olgunlaşmışsındır. Belki oyun oynamak eskisi kadar keyif vermiyordur.
Yo şimdi
Veriyordur ya. Veriyordur. Gelen var mı ki? Ya. Veriyordur. Gelen var mı ki?
böyle yaşam olarak tabii ki çok böyle değişiyor, olgunlaşıyor insan düşünce olarak falan. Ama böyle videoya girdim mi, oyuna hele maça başladım mı tamam yine o çocuksu yanım patlıyor içimden. Zaten bence gençlerin yıllardır sevme sebebi de bundan.
Evet.
Yani böyle o oyundaki heyecanım, kendimi kaptırmam geçiyor onlara. O böyle hoşlarına gidiyor, eğleniyorlar.
Can,
Ümidi de iyidir ya, ben Ümidi'yi severim.
Kendimi kaptırmam geçiyor onlara. O böyle hoşlarına gidiyor, eğleniyorlar.
can
Ümidi de iyidir ya, ben Ümidi'yi severim.
Kendimi kaptırmam geçiyor onlara. O böyle hoşlarına gidiyor.
yayın yapmıyorsun değil mi şu an? Yapıyor musun?
Yok. Canlı yayın hiç yapmadım. Yayıncılık sıfır. Ya böyle iş olmuştur ya da böyle çok özel bir şey olmuştur.
Hı hı.
Ama canlı yayınla hiç aram yok.
Ben de çok sevmem ama ev ev mev koltuklar çok hoşuma gitti mesela. Tam old school.
Bak bu şöyle söyleyeyim. Biz Almanya'da yaşarken Aksaray'da da işte ailemin evi vardı. Bu koltuklar nereden baksan on altı on yedi senelik.
Vardır.
Ama biz yazdan yaza veya iki senede bir geldiğimiz için hiç kullanılmamış koltuklar. Ama işte anısı çok.
Belli ya vallahi.
Bir de mesela Almanya'da yaşarken
Benim mikrofon nasıl ya? Onu merak ediyorum ben.
ama işte anısı çok.
Belli ya vallahi.
Bir de mesela Almanya'da yaşarken
Benim mikrofon nasıl ya? Onu merak ediyorum ben.
ama işte anısı çok.
Belli ya vallahi.
Bir de mesela durumun da böyle çok iyi değildi maddi durumumuz. Böyle iple çekerdik. Yaz gelse de bir, bir ay tatile gitsek Türkiye'ye.
Değil mi? Gitsek memlekete.
Aynen memlekete gitsek işte kuzenlerin yanına, arkadaşların yanına diye. Bu koltuklar hep o anıları hatırlatıyor. Ve fark ettin mi ne kadar rahat.
Çok rahat ya. Şu an böyle koltuk yok.
Ya hiçbir şeyde eski kalite yok. Hem elektronik eşyalarda eski kalite inanılmaz.
Kesinlikle.
Bak bu bir tanesi, bir tane tekli de şimdi odamı gösterirken görürsün. Benim video koltuğum. Ee, o da benimle on bir yıldır yola devam.
Sağlam oluyor. Arabalarda da öyle mesela.
Ve çok rahat.
Araba neye biniyorsun?
Bende şu an beş yirmi var. B M W.
Kaç model?
iki bin yirmi üç.
Ve yeni bir araba. Şimdi öyle deyince baktım eski, eski model bir arabaya biniyorsun sandım.
Evet. Yo yo ben şey e, arabalarda genelde biraz böyle yatırım amaçlı baktığım için sıfıra yakın biniyorum. Bir iki sene binip
Bir de Almanyalı oldu çok belli miydi?
biraz böyle yatırım amaçlı baktığım için sıfıra yakın biniyorum. Bir iki sene binip
Bir de Almanyalı oldu çok belli miydi?
biraz böyle yatırım amaçlı güzel bir şey denk geldiğinde veya işte satıyorum geri.
Evet.
Yani böyle daha çok şeye bakıyorum. Binerken değer kaybetmeyecek. Hatta üzerine koyacak bir araç olsun diye.
Hı hı.
İşte biliyorsun zaten Türkiye'de B M W çok tutuyor. Volkswagen çok tutuyor.
Evet. B M W'cisin, seviyorsun.
Bir dakika, ne ne?
Yok ya çok tutuyor. Volkswagen çok tutuyor.
Evet. B M W'cisin, seviyorsun.
Yok ya ben hiç B M W'ci değilim. Bu hatta e, bir tane B M W Jeep'im vardı X beş iki bin on iki. O hiç sevmedim. Onu hiç beğenmedim. Hemen bir sene sonra geri sattım. Sonra işte Tiguan'a bindim. E, Tiguan Polo kullanıyorduk eşimle. Sonra işte sonra T-Roc yine Volkswagen. Şimdi ilk defa yine bir B M W aldım.
beş yirmi. Güzel araba.
Evet.
Hayırlı olsun valla. Çok binmiyorsun ama herhalde.
Sağ olasın. Sana da nasip olsun. Yok ya Aksaray'da çok şey olmuyor. Mesela benim şey scooter var elektrikli. <laughs> Fitness'a falan onunla gidip geliyorum. Benim çok daha eğlenceli.
Ya motosiklet. Scooter da motosiklettir aslında, bambaşkadır.
Yo benimki şu ayakta sür martı var ya.
Hı hı. Ha, o scooter da.
Ondan o scooter. Martı tarzı.
O da iyi. Sen de bir motorcu şeyi de aldın valla, yaparsın.
Yok ya ben motor hiç. Ben o tehlikeli şeylere hiç yapmam. Böyle sağlamcı adamım.
Ya o da sağlam
Sağlamcı adam.
ya.
Yok ya.
Teçhizatlı bineceksin.
Ya işte ben genelde şey şimdi tüm motor seven arkadaşlarım bir şeyler olduğu için hani he- hepsi mutlaka bir kaza geçirip bıraktılar. Kimi iki yıl sonra, kimi beş yıl sonra. O yüzden benim hiç aram yok. Bu acayip rahatsız etti beni. <laughs> İçim bir şey aklıma şey geldi. Ee, Hasan içim bir şey aklıma şey geldi. Hasan Şaş bir yerde diyor ya kamera çekerken böyle gel. <laughs> Biliyor musun onu?
<laughs> Argolu biraz. Gel. Rahatla. O yüzden. Ben Ankara'ya çok gidip geliyorum. Emrecan, Hasan abi falan da orada. Ee, Ankara'nın küçük bir parçası gibi düşün.
Evet.
Tüm Aksaray bir il olarak Ankara'nın küçük bir parçası. Yani böyle işte trafik denen hiçbir şey yok. Trafik sıfır.
Evet.
Stressiz. Yani iyi kötü yüzde doksan dokuz her yerde e, sıra bulursun. Veya işte bir yemek yemeye gittiğinde falan.
Çok bir şey yok ama.
Aynen.
Yemek yiyecek mesela yani çok aşırı bir şey. A V M var mı?
A V M var. Yani böyle eğlence anlamında, gezme tozma anlamında çok bir şey yok. Ve hatta böyle sosyal olarak da mesela yüzme havuzu var. Ama böyle ileriye giden şeyler yok işte golftür.
Aksaray Aksaray'da golf olmasın bir zahmet yani o kadar da.
<laughs> Ya işte örnek verdim.
Evet. Çok şeyden verdim, yukarıdan verdim.
Ankara'da yok mu?
Golf mü?
Aynen. Vardır.
Vardır da biz gidemeyiz ya. Bizi almazlar oralara.
Niye?
Ya aşar bizi oralar.
Yok ya sen her yere girersin şimdi. <laughs> Sen şey yapma.
Golf biraz fazla elit spor ya cidden yani. Ben hiç canlı görmedim hayatımda. Bir G T A Vice City'de falan gördüm. Giriyorduk orada milleti öldürüyorduk.
Ya Almanya'da falan çok var ama ben de hiç oynamadım da açıkçası.
Bizlik değil ya.
Bu ayak golfünü oynadım. Futbol topuyla biliyor musun onu?
Onu bilmiyorum.
İşte mesela onun böyle futbol versiyonunu çıkarttılar. Ee, böyle yine açık alan bir futbol sahası gibi düşün. Böyle parkur gibi aynı golfü hayal et. Hani orada da bir parkurdan ulaşmaya çalışıyorsun ya deliğe.
İyiymiş lan.
İşte mesela onun böyle futbol versiyonunu çıkarttılar. Ee, böyle yine açık alan bir futbol sahası gibi düşün. Böyle parkur gibi aynı golfü hayal et. Hani orada da bir parkurdan ulaşmaya çalışıyorsun ya deliğe.
İyiymiş lan.
İşte mesela onun böyle futbol versiyonunu çıkarttılar.